İzmir'in sakin bir ilçesi olan Urla'da yaşayan 28 yaşındaki Elif, 3 ay önce eşiyle birlikte İstanbul'dan buraya taşınmıştı. Ancak o günlerden beri, kocası Hasan'ın tavırları değişmişti. Ağzından çocuğumuzun olmaması senin yüzünden sözleri çıkmasa da, soğuk bakışları her şeyi anlatıyordu. Kahvaltı masasında bile Elif'in yüzüne bakmıyor, günaydın dese de, Hasan sadece gazetesinden gözlerini ayırmadan küçükçe başını sallıyordu. Elif'in tek dayanağı, mahallede yaşayan komşuları, 60 yaşındaki emekli öğretmen Ahmet Bey'di. "Elifciğim, kendini fazla zorlamayacaksın," diyerek omzuna hafifçe dokunan o nazik eller, Elif'in yüreğine su serperdi. Ahmet Bey, eşini kaybettikten sonra yalnızdı ama Elif'in durumunu her daim önemser, ona moral verirdi. Adamın hala yakışıklı ve zarif hali, mahallede dedikodusunu yaptığı kadar, genç kızların da hayranlıkla baktığı biriydi. "Ahmet Bey, bu seferki iş gezisi ne kadar sürecek?" diye sormuştu bir akşam yemeğinde. Hasan, hala Elif'e bakmadan, yaklaşık 6 ay, uzarsa bir yıl falan diye cevap vermişti. "Elif'i yalnız bırakmak beni endişelendiriyor," dedi Ahmet Bey gözleri dolarak. "Merak etme Ahmet amca, ben buradayım," dedi Elif, içi ısınarak. Hasan yurt dışına gittikten bir hafta sonra, Elif ve Ahmet Bey'in birlikte yaşadığı hayat beklenmedik şekilde sakin ve huzurluydu. Sabahları birlikte kahve içer, akşamları Ahmet Bey'in dönüşünü bekleyip birlikte yemek yerdiler. "Bugün nasıldı?" diye sordu Ahmet Bey her zaman olduğu gibi. Elif, Hasan'ın artık dinlemediği sıradan konuşmalarını anlattı ona. "Seninle konuşmak bile ne kadar kıymetliymiş, şimdi anlıyorum," dedi içinden. Bir yağmurlu akşam, Ahmet Bey işten dönünce sırılsıklamdı. Elif hemen ona havlu uzattı. "Teşekkürler Elifciğim," dedi hafif titreyen sesiyle. Elif, Ahmet Bey'in saçından damlayan su damlalarını fark etti ve içgüdüsel olarak saçlarını kurutmaya başladı. Tam o sırada Ahmet Bey'in eli Elif'in elinin üzerine kondu. "Hep teşekkür ederim sana," dedi. İkisi de göz göze gelince, zaman sanki biraz daha yavaş aktı. Ahmet Bey'in gözlerinde Elif'e karşı saklı bir sevgi vardı. "Kalk, banyo hazırlayacağım," dedi Elif aceleyle bakışlarını kaçırarak. O geceden sonra aralarındaki hava değişti. Konuşmalarında bile özel bir gerginlik vardı. "Elifciğim," dedi Ahmet Bey bir akşam. "Yalnız kalmıyor musun?" Elif'in kalbi hızla çarptı. "Sen varsın, Ahmet amca," dedi. Ahmet Bey omzuna hafifçe dokundu. Yüzü Elif'e doğru yavaşça yaklaşırken telefon çaldı.
İkisi bir anda uzaklaştı. Telefon Hasan'dan geliyordu. "İyi misin?" diye sordu Hasan'ın soğuk sesi. "Evet, Ahmet amca ile birlikteyim." Hasan sadece babana selamlar deyip kapattı. Telefonun ardından aralarındaki hava daha da değişikti. "Üzgünüm," dedi Ahmet Bey küçükçe. "Hayır, ben," dedi Elif. Ama içten içe birbirlerinin duygularını anlamışlardı. Birkaç gece sonra Ahmet Bey işten döner dönmez Elif'in elini tuttu. "Elif, acaba hislerimizi yanlış mı anlıyoruz?" dedi ciddiyetle. Elif'in kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. "Bilmiyorum ama seninle olmak huzur veriyor bana." Ahmet Bey nazikçe elini Elif'in yanağına götürdü. "Ben de aynı hissediyorum." O gece Ahmet Bey Elif'i kucakladı, uzun zamandır hissetmediği bir sıcaklık ruhunu sarıyordu. "İyi olacak," dedi Ahmet Bey fısıldayarak kulağına. Elif, onun göğsüne gömülmüş, kalbinin hızlı atışını hissediyordu. "Elif," dedi Ahmet Bey, sesi hüzünlüydü. Yüzü yavaşça Elif'e yaklaştı. O andan itibaren Elif'in kalbinde sessiz dalgalar yayıldı. "Seni önemsiyorum," dedi Ahmet Bey gözleri dolu. Elif'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Ay ışığı odayı hafifçe aydınlatıyordu. İki gölge birbirine karışıyor, varlıklarını sessizce onaylıyorlardı. Sabah gözlerini açtığında Ahmet Bey Elif'e bakıyordu. "Acaba doğru mu yaptık?" diye sordu endişeyle. Elif başını salladı. "Pişman değilim." Ahmet Bey hafifçe gülümsedi. Aradan bir ay geçti. Kalpleri daha da yakınlaşmıştı ama birbirlerine olan saygıları yüzünden aralarına mesafe koymayı başarmışlardı. Bir gün Hasan beklenmedik bir telefon açtı. "Boşanmak istiyorum," dedi soğuk bir sesle. Elif ne diyeceğini bilemedi. "Neden?" diye sordu sakin ama yorgun. "Burada başka biri var," dedi Hasan acımasızca. Elif'in kalbi buz kesmişti. "Anladım," dedi sessizce. Telefonda kapandıktan sonra Ahmet Bey onu sımsıkı sardı. "Zor olur elbette." "Hayır, aslında rahatladım," dedi Elif şaşkınlıkla. "Şu an seninle olmak çok daha mutluyum." Ahmet Bey'in gözlerinde sevgi parıldadı. "Ben de aynıyım. Bundan sonra da birlikte olacağız, değil mi?" "Tabii ki," dedi Elif. "Seninle yeni bir hayat kurmak istiyorum." Bu sözler Elif'in kalbini umutla doldurdu. Boşanma işlemleri 3 ayda tamamlandı.
O gece Ahmet Bey Elif'in elini tuttu. Artık gururla birlikteyiz. Gözlerinde derin bir sevgi vardı. Elif de elini sımsıkı tuttu. Onun aşkı içinde gerçek mutluluğu bulmuştu. Sabah kahvaltısında utangaçça sordu, acaba hiç fark etmemiş miydin? Ahmet Bey paniğe kapılmıştı. Evet, pek iyi olmadı. Ama bence iyi oldu, dedi Elif gülümseyerek. Ahmet Bey şaşırdı. Ne? Yeni ailemizle birlikte. Elif'in sözlerini anlayınca gözleri yaşardı. Ahmet Bey onu sıkıca kucakladı. Aylar sonra Elif'in içinde yeni bir hayat filizlendi. Bu sefer her şey yolunda olacak, dedi Ahmet Bey, ellerini Elif'in karnına koyarken. Evet, Ahmet amca ile birlikteyim. Elif de ellerini onun ellerinin üzerine koydu. Artık baban değilim, dedi Ahmet Bey hafifçe gülümseyerek. Ahmet amca, dedi Elif. O da gülümseyerek karşılık verdi. Aralarındaki yaş farkı hiç önemli değildi. Önemli olan birbirine duyulan şefkat ve sevgiydi. Her gün Ahmet Bey ile yaşamak, Elif'in hayatında hiç tatmadığı bir mutluluk getirmişti. Teşekkür ederim, dedi Elif yürekten. Urla'daki hüzün, Hasan'ın soğukluğu, hepsi şimdi bu mutluluğa dönüşmüştü. Asıl ben teşekkür ederim, dedi Ahmet Bey elini sıkıca tutarak. Seninle hayat yeniden parlamaya başladı. Pencerenin dışında sakura çiçekleri rüzgarda dans ediyordu. Yeni bir mevsimin, yeni bir hayatın başlangıcıydı bu. Elif ve Ahmet Bey el ele, içindeki küçük hayatla birlikte geleceğe yürüyordu. Ancak o gece, Ahmet Bey'in telefonuna gelen gizemli bir mesaj, ikisinin de hayatını bir kez daha alt üst edecekti. Urla'nın serin akşamlarından birinde, Elif ile Ahmet Bey, balkonda oturmuş, dalga seslerinin huzur veren ritmiyle şehir ışıklarına dalmışlardı. Elif, üzerinde ince, krem rengi bir bluz ve diz hizasında, hafifçe vücuda oturan koyu kahverengi etek giymişti. Ayaklarında açık kahverengi, ince bantlı topuklu ayakkabılar vardı, bileğini saran küçük altın bileklik hafifçe parıldıyordu. Saçları hafif dalgalı ve omuzlarına dökülüyordu. Boynundaki ince zincirden sarkan küçük inci kolye, ay ışığında nazikçe ışıldıyordu. Gözlerindeki hafif hüzün ve umut karışımı, Ahmet Bey'in yüreğinde derin bir his uyandırıyordu. Ahmet Bey ise klasik tarzından vazgeçmemişti. Beyaz gömleğinin üst düğmeleri hafifçe açık, koyu lacivert pantolonu ve kahverengi deri ayakkabıları, hala gençliğinden izler taşıyordu.
Saçları azalmıştı ama hala gür ve bakımlıydı. Yüzünde yılların verdiği tecrübe ve hafif bir gülümseme vardı. Elif'in elini tutarken, parmaklarının arasındaki sıcaklık, aralarında sessiz bir bağ kuruyordu. Tam o sırada Ahmet Bey'in telefonu sessizce titreşti. Ekranda bilinmeyen numara yazıyordu. Elif, hafifçe kaşlarını çatarak, "Kim olabilir böyle geç saatte?" diye fısıldadı. Ahmet Bey, telefonu aldı ve cevapsız bıraktı. Ama birkaç saniye sonra, ekranda kısa bir mesaj belirdi. "Gerçekler her zaman gün ışığına çıkmaz ama kaçmak da çözüm değil, Ahmet." Mesajı okurken Ahmet Bey'in yüzündeki ifade değişti, kaşları çatıldı, gözlerinde endişe belirdi. Elif endişeyle, "Ahmet amca, sorun nedir? Bir şey mi oldu?" diye sordu. Ahmet Bey derin bir nefes aldı. "Bilmiyorum Elifciğim, ama bu mesajı gönderen kişi, geçmişimden biri olabilir. Geçmişin gölgeleri bazen günümüzü karartır," dedi. Elif'in kalbi sıkıştı. Ne kadar ileriye gitmiş olsalar da, geçmişin izlerinin tamamen silinemeyeceğini anlıyordu. O gece ikisi de uyuyamadı. Ahmet Bey, geçmişinden gelen bu gizemli mesajın ne anlama geldiğini çözmeye kararlıydı. Elif ise yanında kim olursa olsun, hayatının her anında yanında olacağına dair söz verdiği adamın yanında duruyordu. Ancak kapı hafifçe aralandığında, yumuşak bir rüzgarın taşıdığı uzak bir fısıltı gibi, gelecekte onları bekleyen bilinmezliklerin ilk habercisiydi bu. Sabah olduğunda, Ahmet Bey aceleyle evden çıktı. Elif, onu kapıdan izlerken, içinden garip bir his yükseliyordu. Her şey yolunda olacak, diye düşündü, ama bir yandan da içinde büyüyen o belirsiz korku, kalbini sıkıştırıyordu. Ahmet Bey, Urla'nın küçük bir kafesinde buluştuğu eski bir dostuyla konuşuyordu. Dostu, uzun yıllardır Ahmet Bey'in hayatında olmayan ama onun geçmişindeki önemli bir figür olan Murat'tı. Murat, yıllar önce yaşanan bazı karanlık olayların hala peşlerini bırakmadığını söyledi. "Ahmet, o günler bitti sanıyorduk ama bazı şeyler asla tamamen kapanmaz," dedi ciddiyetle. Elif ise evde, Ahmet Bey'in dönüşünü beklerken, eski bir fotoğraf albümünü açtı. Fotoğraflarda genç Ahmet Bey gülümsüyor, yanında genç bir kadın vardı. Kimdi bu kadın? Her ne kadar Ahmet Bey geçmişi hakkında çok konuşmasa da, şimdi Elif'in merakı uyanmıştı. Gecenin sessizliğinde fotoğraflara baktıkça, içinde büyüyen soru işaretleri bir kasırgaya dönüşüyordu. O akşam, Ahmet Bey kapıdan içeri girdiğinde, yüzündeki yorgunluk ve endişe Elif'in dikkatinden kaçmadı.
Bize ait olmayan geçmiş, bazen en çok bugünü zehirler, dedi sessizce. Elif, onun gözlerine baktı ve fısıldadı. Hangimiz geçmişimizin esiri değil ki, Ahmet amca? Tam o anda telefon yeniden çaldı. Elif cevap verdi ama telefonda sadece derin bir nefes sesi vardı. Ardından gizemli ses hafifçe fısıldadı. Her şey yolunda sanıyorsun ama gerçekler seni bekliyor. Elif, telefonu kapatırken, Ahmet Bey'e baktı ve dedi ki, bu, bizim hikayemizin sadece başlangıcı olabilir ve Urla'nın o sakin sokaklarında, geceye karışan bu gizemli fısıltılar, Elif ve Ahmet Bey'in hayatlarını kökten değiştirecek olayların ilk kıvılcımını ateşliyordu. Belki de geçmişin karanlık sırları, yeni hayatlarının üzerine ağır bir gölge gibi düşecekti. Urla'nın dar sokaklarında hafif bir esinti dolaşıyor, begonvillerin kokusu akşam güneşinin son ışıklarıyla birleşerek mahallenin üzerine sıcak bir örtü seriyordu. Elif, mutfağın küçük penceresinden dışarıyı izlerken, üzerindeki ince beyaz bluzun omuzları hafifçe açık bırakılmış, belini saran koyu yeşil kalem eteğiyle zarif bir silüet çiziyordu. Ayaklarındaki topuklu ayakkabılar, hafifçe tozlu taş zeminle uyum içinde hafifçe tıklıyordu. Saçları topuzdan biraz dağılmış, birkaç tutam yüzüne düşmüştü. Boynundaki inci kolye, loş ışıkta hafifçe parıldıyordu. İçinde bulunduğu huzurlu anın aksine, kalbinde fısıldayan bir huzursuzluk vardı. Ahmet Bey, evin kapısını sessizce açtı. Üzerinde gri bir hırka, altına giydiği sade lacivert pantolon ve rahat deri ayakkabıları vardı. Saçları hafifçe dağınık, yüzünde ise yorgunlukla karışık endişe izleri taşıyordu. Elif'e doğru yaklaşırken, gözlerindeki derin bakış Elif'in ruhuna dokundu. "Elifciğim, konuşmamız lazım," dedi ağır ağır. Elif, içgüdüsel bir heyecanla, "Ne oldu Ahmet amca? O mesajlar mı?" diye sordu. Ahmet Bey derin bir nefes aldı, koltuğa oturdu ve Elif'i de yanına çağırdı. "Evet, geçmişimden biri, Murat. Uzun yıllar önce yaşanan bazı meseleler. Sanmıştım ki hepsi kapandı ama anlaşılan hala peşimizdeler." Elif, Ahmet Bey'in ellerini tuttu ve hafifçe gülümsedi. "Biz birlikteyiz. Ne olursa olsun, üstesinden geliriz." Ancak o an kapı zili çaldı. Kapıyı açan Elif, karşısında mahallede nadiren görülen, koyu renkli takım elbise giymiş, ciddi yüzlü bir adam buldu. "Merhaba, ben Cem Bey. Ahmet Bey ile önemli bir iş için görüşmemiz gerekiyor," dedi. Elif, aralarındaki sessizlikte hafifçe tebessüm edip, "Buyurun, bekleyin lütfen," dedi. Ahmet Bey ile Cem Bey, salonun küçük masasında otururken, konuşmaları gittikçe sertleşti.
Cem Bey, Ahmet Bey, geçmişte bırakmanız gereken bazı hesaplar var. Bu iş, düşündüğünüzden daha karmaşık, dedi. Ahmet Bey ise kararlıydı. Artık yeni bir hayat kurdum, kimseyi geçmişime karıştıramam. Tam o anda, kapı tekrar çaldı. Bu sefer Ahmet Bey'in telefonu çaldı, ekranda bilinmeyen yazıyordu. Cevap verirken sesi titriyordu, evet. Karşıdaki ses, tanıdık ama soğuktu. Ahmet, geçmişin seni bırakmayacak. Elif'in güvenliği için dikkatli olmalısın. Telefon kapandı. Elif, bu olanlara sessiz kalamazdı. Ahmet amca, neden kimse bizi rahat bırakmıyor? Biz sadece huzur istiyoruz, dedi, gözlerinde yaşlarla. Ahmet Bey, ona sarıldı. Haklısın, Elifciğim. Ama bazen hayat, istediğimiz gibi gitmez. Akşam ilerlerken, Elif tek başına balkonda otururken, telefonunu eline aldı. Gelen son mesajda sadece tek bir kelime vardı, kaçış yok. Elif'in yüreği sıkıştı, gözleri karanlıkta parıldıyordu. İçinde büyüyen korku ve merak, onu bir çıkmaza sürüklüyordu. O gece rüyasında, eski İstanbul sokaklarında, Ahmet Bey ve Murat arasında geçen sert bir tartışmanın yankılarını duydu. Bırak artık bu işleri, Ahmet. Yoksa kaybedeceğimiz çok şey olacak, dedi Murat'ın sesi. Ahmet'in cevabı ise kararlıydı. Artık dönmem mümkün değil. Elif uyandığında, ter içinde kalmış, kalbi hızla atıyordu. Yanındaki telefon tekrar çaldı. Bu sefer ekranda sadece seni koruyacağım yazıyordu. Kimin gönderdiğini bile bilmiyordu. Sabah olduğunda Ahmet Bey evden erken çıktı. Elif onun arkasından bakarken, bu sefer gerçekten neyle karşı karşıyayız diye düşündü. İçinde hem korku hem umut vardı. Çünkü hayatlarının yeni bir dönemece girdiğini anlamıştı ve Urla'nın sessiz sokaklarında gizemli gölgeler Elif ile Ahmet Bey'in hayatlarını hızla sarıyor, onları bilinmez bir oyunun içinde tutuyordu. Gelecek, neyin doğru neyin yalan olduğunu ortaya çıkaracaktı. Ama bir şey kesindi, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Urla'nın sabahı, Ege'nin serin meltemiyle uyanırken, Elif mutfağın küçük masasında oturuyordu. Üzerinde ince, krem rengi bir triko kazak, altına ise rahat kesim kahverengi pantolon giymişti. Saçları hafifçe dağınık, yüzünde uykunun verdiği yumuşaklık vardı. Gözlerinde ise gece boyunca zihnini meşgul eden düşüncelerin yorgunluğu ve kararlılık bir aradaydı. Ayağında ev terliklerinin yerini alan, zarif ama rahat terlikler vardı, bileğinde ince, gümüş bir bilezik hafifçe parıldıyordu. Ahmet Bey, kapıyı usulca kapattıktan sonra, ellerini cebinde hafifçe gerinerek sokağa çıktı. Üzerindeki koyu lacivert trençkot, onun kararlı duruşunu tamamlıyordu.
Sakallarını yeni tıraş etmiş, gözlerinde derin bir odaklanma vardı. Elif'in arkasından baktığında, yine gitmek zorundayım, diye düşündü, ama içinden gelen bir ses, bu sefer işlerin eskisinden daha karmaşık olduğunu söylüyordu. Ahmet Bey, Urla'nın küçük bir kahvesinde buluştuğu dostu Murat'la karşılaştı. Murat, siyah deri ceket giymiş, yüzünde sert bir ifade vardı. Ahmet, bu iş şimdiye kadar alıştığımızdan farklı, dedi. Geçmişten gelen bazı hesaplar, sadece seni değil, Elif'i de tehlikeye atıyor. Ahmet Bey, derin bir nefes aldı. Biliyorum, ama geri dönüş yok. Bu sefer sonuna kadar gitmek zorundayım. Kahvehanenin arka köşesinde otururken, Murat cebinden eski bir zarf çıkardı. Zarfın içinde, Ahmet Bey'in gençlik yıllarından kalma, unutulmuş bazı belgeler ve fotoğraflar vardı. Bunlar ortaya çıkarsa, yeni hayatınız bitebilir, dedi Murat. Ahmet Bey, fotoğraflara baktığında, gençliğinde yaptığı hataların gölgesini bir kez daha hissetti. Her neyse, Elif'i korumak için her şeyi yapacağım, dedi kararlılıkla. Elif ise evde, telefonuna gelen yeni mesajlarla boğuşuyordu. Mesajlarda sadece gerçekler yakında ortaya çıkacak yazılıydı. Geceleri uyuyamıyor, bu gizemli tehdidin ne anlama geldiğini anlamaya çalışıyordu. Üzerinde yumuşak dokulu, açık mavi bir elbise vardı, belini saran ince bir kemer, zarif bir duruş katıyordu. Ayak bileklerinde ince bantlı, açık bej topuklu ayakkabılar vardı. Saçları hafifçe dalgalı, yüzünde hafif bir endişe ve cesaret karışımı ifadesi vardı. Bir akşam, Ahmet Bey eve döndüğünde, Elif'i balkonda buldu. Elif, ay ışığının altında, gece mavisi bir pelerin giymiş, ellerini dizlerinin üzerine koymuştu. Gözleri uzaklara dalmış, düşünceliydi. Ahmet Bey sessizce yanına oturdu. Bu işin sonu nereye varacak, bilmiyorum, dedi. Elif, ona baktı ve ama birlikteyiz, değil mi? Diye sordu. Ahmet Bey, Elif'in elini tuttu. Her ne olursa olsun, birlikteyiz. O sırada kapı çaldı. Elif ve Ahmet Bey irkilerek kapıya yöneldi. Kapıyı açan kişi, yüzünde gizemli bir tebessümle, ince uzun boylu, koyu takım elbise giymiş bir kadın oldu. Merhaba, ben Aslı. Ahmet Bey'in geçmişinden geliyorum, dedi. Elif'in kalbi bir an durdu. Ahmet Bey ise derin bir nefes aldı. Hoş geldiniz, dedi soğukkanlılıkla. Aslı'nın gelişi, hayatlarında yeni bir dönemin başlangıcıydı. Onunla birlikte sadece geçmişin değil, geleceğin de sırları açığa çıkacaktı. Urla'nın sakin sokakları, şimdi büyük bir fırtınanın ortasında gibiydi ve tam o anda, telefonları aynı anda çaldı.
Ekranda bilinmeyen yazıyordu. İkisi de telefonu açtı ama karşıdan gelen tek şey derin bir sessizlikti. Sonra aynı anda fısıltı gibi bir ses duyuldu. Gerçekler gün yüzüne çıkacak. Elif ve Ahmet Bey birbirlerine baktılar, artık kaçacak yerleri yoktu. Gelecek onları bekliyordu. Urla'nın hafif sisli sabahında, Elif mutfağın karşısındaki küçük koltuğa oturmuş, ince dokulu krem rengi bir hırka giymişti. Altına giydiği koyu kahverengi pantolon, hem rahat hem şık bir görünüm veriyordu. Ayaklarında evin içinde rahatlıkla kullanabileceği, yumuşak süet terlikleri vardı. Saçları arkada dağınık bir topuz halindeydi, birkaç tutam yüzüne düşmüş, hafif dalgalı. Boynunda ince bir zincire asılı küçük bir nazar boncuğu görünüyordu, belki de koruması için. Gözlerinde geçmişin gölgeleri ve geleceğe dair umutlar arasında gidip gelen karmaşık bir ifade vardı. Kapı hafifçe aralandı ve Ahmet Bey içeriye girdi. Üzerinde koyu lacivert bir kazak, altında kahverengi kumaş pantolon ve klasik deri ayakkabılar vardı. Yüzündeki çizgiler, yaşadığı zorlukların ve sorumlulukların izlerini taşıyordu. Elif'e bakarken gözlerinde derin bir endişe vardı ama sesini güçlü tutmaya çalıştı. Elifciğim, bugün biraz dışarı çıkmam gerek. Beni bekle. Elif hafifçe başını salladı. Anladım Ahmet amca. Dikkatli ol, tamam mı? Dedi. İçinden ise, hayatımızın ne kadar karmaşık bir hal alacağını kim bilebilirdi ki? Diye geçirdi. Ahmet Bey, Urla'nın arka sokaklarında, eski bir kahvehanede Murat'la buluştu. Murat, siyah deri ceket giymiş, sert bakışlı bir adamdı. İkisi arasında geçen konuşma, kelimelerin ötesinde bir gerginlik taşıyordu. Ahmet, geçmişten gelen bu hayaletler seni ve Elif'i boğacak. Hazır mısın? Dedi Murat. Ahmet Bey, başka çarem yok. Onu korumak için ne gerekiyorsa yapacağım, diye yanıtladı. Bu sırada, Elif evde yalnızdı. Telefonu çaldı, ekranda bilinmeyen numara görünüyordu. Cevap verdiğinde karşıdan gelen sessizlik ve ardından gelen fısıltı onu ürpertti. Gerçekler yakında açığa çıkacak, hazır ol. Elif titreyen elleriyle telefonu kapattı. Üzerindeki ince mavi bluz ve siyah kalem etek, onun dışarıya verdiği güçlü imajı gizlemeye yetmiyordu. İçindeki korku ve kararlılık gözlerinden okunuyordu. Akşam olduğunda, Ahmet Bey eve döndü. Elif balkonda, üzerindeki koyu lacivert ince hırka ile oturuyordu. Gözleri uzaklara dalmış, düşünceliydi. Ahmet Bey yanına oturdu, bu iş sandığımızdan daha derin, dedi. Elif ona baktı ve birlikteyiz, değil mi? Diye fısıldadı. Ahmet Bey ellerini Elif'in ellerine koydu, her ne olursa olsun, birlikteyiz, dedi. Tam o anda kapı çaldı. Elif kapıyı açtı ve karşısında koyu kırmızı bir elbise giymiş, zarif ama gizemli bir kadın duruyordu.
"Merhaba, ben Aslı. Ahmet Bey'in geçmişinden geldim," dedi. Elif'in kalbi bir an durdu. Ahmet Bey derin bir nefes aldı ve "Hoş geldiniz," dedi. Aslı'nın gelişiyle birlikte, Urla'nın sessiz sokakları, yeni sırlarla dolu bir fırtınanın ortasına girmişti. Telefonları aynı anda çaldı, ekranda bilinmeyen yazıyordu. İkisi de telefonu açtı, karşıdan gelen derin sessizlikten sonra fısıltı yükseldi. Gerçekler gün yüzüne çıkacak. Elif ve Ahmet Bey birbirlerine baktılar, artık kaçacak yerleri yoktu. Gelecek onları bekliyordu.